Selam dostlar. Yepyeni bir Clash of Clans videosuyla sizlerin karşısındayım. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Beni soracak olursanız şahaneyim dostlar. Çünkü sizler varsınız. Bugün bir Belediye on iki geçiş videosuyla karşınızdayım dostlar. Bu videoyu çekim süreci biraz uzun bir süreç. Niçin? Çünkü e, normalde video çekmeye iki hafta ara vermiştim biliyorsunuz. Video yüklemeye daha doğrusu iki hafta ara vermiştim. Ama o süreç içerisinde video çekmeye devam ettim. Yani aslında iki üç haftalık bir süreç olacak bu videoda izleyeceğiniz. Ee, onun haricinde tabii bu biriktirme süreçleri falan tabii ki çok uzun oldu ama hani videoyu çekim süreci iki üç haftaya yaygın olacak, haberiniz olsun diyelim. Geçişimize geçmeden evvel sizlere söylemek istiyorum ki dostlar, bu videonun açılışında belediye binamızı basacağız ama kitap kullanmayacağız. Çünkü herhangi bir inşaat kitabını buraya heba etmek istemiyorum. Büyülü öğelerimiz var burada bizi bekleyen her şeyden. Bir tane büyülü öğemiz var. Bunun üstüne üç yüz otuz bir tane lig madalyamız var. Bunun üstüne dostlar klan oyunlarından gelecek olan ödüllerimiz var. Bunun üstüne dostlar bir de neyimiz var? Baskın madalyalarımız var. üç bin tane. Bunları inşallah güzelce kullanacağız. Bunun yanı sıra dört gün sonra yani belediyeyi basacağız. dört gün belediyemizin inşaatı. dört gün sonra klan ligimiz var. Yani dört, yedi, yedi gün daha kaç eder? on bir gün mü? on bir gün sonra eğer matematiğim beni yanıltmıyorsa on bir gün sonra tekrardan lig madalyası kazanacağız ve tekrardan çekiç alabileceğiz dostlar. Büyülü öğelerimiz bu şekilde. Vallahi Allah'ın izniyle güzel bir geçiş yapalım. Ee, yanlışlıklar olmasın. Şöyle hep, hem de iki haftadır böyle kamera karşısına geçmiyordum. Bizim de pasımız silinsin değil mi? <laughs> Ay gözüm gene. Şimdi dostlar belediyeyi basarak asıl işlemlere başlamak istiyorum ilk etapta. Belediyeye tıkladım. altı milyon diyor bizden. Tıklayalım, basalım. Ama dediğim gibi buraya herhangi bir inşaat kitabı kullanmayacağız. dört gün yirmi saat var klan ligimize ve dört gün altı saat sonra belediyemiz bitecek. Bununla doğru orantılı olarak yani aşağı yukarı aynı sürelerde bir de araştırma laboratuvarına yükseltme vermek istiyorum. Laboratuvar zaten bitti denebilir. Böyle ufak tefek şeylerimiz kaldı. O yüzden aslında şu bakalım altı gün istiyor. Buna bakalım. yedi gün, dört gün, üç gün. Bunu mu yapsak ya? Ne bassak? Neyse. Biz golem basalım dostlar. Golem basarak dört gün e, en azından bir iki saat fazla olacak ondan. O da çok önemli değil açıkçası. Bir saatten bir saat fazlalıktan bir şey olmaz. Bu şekilde golemimizi de bastık. E, madalyalarımız hala yerinde duruyor. Evet. Çıkmadan evvel ben neyden yanayım biliyor musunuz? İnşaatçılarımızı doldurmaktan yanayım dostlar. dört gün boyunca neticede inşaatçılar boş durmasın, çalışsınlar, bomba bomba bir şeyler bassınlar. Bizim tabirimizde domba. Bir ara dilim sürçmüştü videoda. Domba domba diye tutturuyorlar bana. Dalga geçiyorlar. Bomba yerine domba dedik yani, ne var değil mi? <laughs> Şimdi İnşaat sekmesini tıkladım. Ne basabiliriz? Havanımız var burada, dört milyon sekiz yüz bin altın istiyor bizden. Şuradan bir ganimetlerimizi toplayalım. Havan basacak ganimetimiz olsun. Şurada havan basalım burada. Zaten havandan başka basılmayan bir şeyimiz kalmadı belediye on bir binasında. dört milyon sekiz yüz bin istiyor. Aa, beş gün on iki saat ama beş gün on iki saat. Bir tane inşaatçımız geriden gelse çok da bir şey kaybetmeyiz bence. Ne diyorsunuz? O yüzden bastım gitti. Şimdi burada ne basılabilir? Şurada baktığım zaman altınımız yok. Şuradan baskın madalyasıyla altın alalım. Ya da dur bakayım, şu altın bileti var mı? Yok maalesef. O yüzden baskın madalyasıyla altın alacağım dostlar. üç yüz baskın madalyamızı verdik. Araya zaten bir hafta girecek. Tekrardan e, başkent saldırısı yapacağım için gene madalyam olacak. O sebeple bu şekilde yapmaya karar verdim. Bombamızı bastık, dev bombamızı. Altın madeni basalım bir tane. Bir tane daha iş, işçimiz kaldı şurada. Ne yapalım? Bir daha mı acaba baskın madalyasıyla alışveriş yapsak? Yoksa maden mi bassak? Alalım ya. Şuradan aldım gitti. Yani yapacak bir şey yok. Zaten dediğim gibi araya bir baskın daha girecek. Orada kasarız biraz daha. Şuradan bir dev bombayı daha basarak dostlar artık tüm inşaatçılarımızı çalıştırıyoruz. dört gün beş saat, hatta beş gün diyelim biz ona. beş gün sonra dostlar görüşmek üzere diyeyim. Ben beş gün bekleyeceğim. Sizler de ne yapacaksınız? İzlemeye devam edeceksiniz. Hem de bir saniye sonra beş gün ileriye gidiyoruz. Zaman ileriye aksın. Ve artık bir belediye on iki binası olarak karşınızdayım dostlar. Görmüş olduğunuz gibi köyümüzü on ikiye basmış olduk. Kahraman güç artışı, kaynak artışı ve yıldız bonusu artışına sahibiz. beş gün boyunca. O yüzden çok güzel. Belediyemize tıklatıyor bize. Diyor ki belediye binan artık düşmanlara saldırıyor. Bak sen, hiç bilmiyorduk böyle bir detayı. Silahı yükselterek daha da güçlendirebilirsin. Güçlendireceğiz efendim, merak etme, güçlendireceğiz. Şöyle bakalım bir büyülü öğelerimizi bir kontrol edelim işlerimize başlamadan evvel. Şurada çekiçlerimiz, kitaplarımız, iksirlerimiz, ürünlerimiz var mı? Var efendim. Araştırma laboratuvarını yükselterek başlayalım. dört milyon iki yüz bin iksir istiyor bizden. Ben buraya kitap kullanmak istiyorum. Çekici kaleme kullanmak istiyorum. Kalemde daha fazla iksir istiyor benden. Çünkü dört günlük inşaat süresinden kurtularak burada kitabımı kullanıyorum dostlar. Diyor ki kullan. yüz on yedinci levele de geçmiş olduk. Gayet güzel oldu bir alt hesabımızda. Şimdi dostlarım ne yapacağız? Hazinemize bakalım. Klan kalemiz de gayet dolu. Aslında klan kalesini bir yükseltelim istiyorum ben. Çekicimiz var burada. Bizden sekiz buçuk milyon istiyor ve dokuz gün on sekiz saat istiyor. Çekici basalım. Hem şeyden, iksirden hem de günden kurtularak klan kalemizi tertemiz bir şekilde yükseltelim. Kaynakları bir toplayalım. Şurada ganimeti dolduralım.
Laboratuvarıma geldim. İlk etapta bir çekicim vardı. Şöyle bir kontrol edeyim. Büyü çekicim olması gerekiyor çünkü. Evet, büyü çekicimiz var, savaş çekicimiz var, kahraman çekicimiz var. Burada bir büyü basalım istiyorum ve çekici neye basmanız lazım dostlar? Kare iksir birliklerine, yani, kar, yani herhangi bir çekiç fark etmez yani. Kare iksirle kullandığınız birlikler için basacağınız çekiç kare iksirle ilgili olmalı. Cümleyi toparlayamadım. Yani iksir daha kolay, daha hızlı kasılabiliyor kare iksire göre ve deposu daha büyük. Ama kare iksir deponuz az. O sebeple daha zor da kasılıyor. Ne yapacaksınız? Çekicinizi, büyü çekicinizi kare iksir birliklerine basacaksınız. Bastım gitti. Burada. Yarasa büyüsünü aradan çıkarttık. Şimdi ilk etapta bir tane de büyü kitabım vardı. Onu da öfke büyüsüyle kullanmak istiyorum dostlar. Bastım gitti. Büyü kitabım yok. Ben bu her şeyin kitabıyla ne düşünüyordum biliyor musunuz? Ordu kampı basmayı düşünüyordum. Şu an asabım bozuldu. Neyse. Neyse, önemli değil. Yapacak hiçbir şey yok şu anda. Bitireceğiz yani. Ne yapalım? Yükseltme için bir hafta on gün bunu mu bekleyelim yani? Tamamdır. Şimdi bunu aradan çıkarttık. Biraz asabımız bozuldu. Sakin oluyoruz. Şimdi şöyle bir kontrol edeyim ben büyülerimi. Ne olur ne olmaz sonra zortluyoruz. Geldik. Şimdi kitabım, çekicimiz var. Savaş çekicimiz var. Tazı basacağız o yüzden dostlar burada. Ben lav tazısını burada yükseltmeye vermek istiyorum. Ardından bir tane daha çekici alırız. Onunla cadı basarız. Bir çekiç daha alırız. Binici basarız gibime geliyor. Sıralama olarak siz ne düşünüyorsunuz? Bence de lav tazısı çok mantıklı. on gün istiyor ve maliyeti de çok yüksek. Lav tazısını aradan çıkarttım dostlar ve bu sayede bir birlikten daha kurtulmuş olduk. Savaş kitabım olup olmadığını bir kontrol ettim. Varmış. Savaş kitabımıza yükseltmeler daha yapacağız. Ganimetimiz burada da bitmiş bu arada. Ee, nam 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 nam. Şunu kullanalım. Bizim ürünümüz olması lazım ya. Şunu kullandım. Bir depoları bir doldururuz. Şöyle bakalım ganimet arabamıza. Orada da hiçbir şeyimiz yok. Ödülleri toplayacağız ama kahramanlar kitabını kullanmamız lazım klan oyunları için. Vallahi her şey üst üste, her şey üst üste. Yeni binaları alayım ben en iyisi bir. Ganimeti bir eriteyim. Ürünleri arka arkaya beraber kullanırız böylece. Daha iyi olur gibime geliyor. Cehennem kulesini alarak başlıyorum dostlar şimdi. İnşa edelim onu. Ama e, yeni inşaatlar için, yani bina savaşta kullanacağımız değil de defansta kullanacağımız binalara kesinlikle kitap, çekiç, mekiç, zıttırı vıttırı basmıyoruz. Saldırımızı geliştirecek şeylere büyülü öğelerimizi harcıyoruz. Daha kolay gelişelim diye. Ama sizin elinizde bolluk varsa tabii ki siz bilemem. Bizim elimizde bir bolluk yok. Altın biletli de değil hesabımız. O sebeple planlı programlı gitmek zorundayız.
Şurada her şeyi alıyorum, inşaat ediyorum. Yeni açılan yaylı tuzağımızı da alalım. Geriye pek bir şeyimiz kalmıyor ki yaylı tuzağımızdan sonra yeni açılan binaları almış olduk. Atölyemiz hariç, atölyenin maliyeti bir tık fazlaydı. O sebeple onu birazcık bekletebiliriz diye düşündüm. Şimdi e, klan oyunlarını toplamak istiyorum ama onun için bir kraliçeyi yükseltmem gerekiyor. Kitap kullanmam gerekiyor. Çünkü kitap var elimde biliyorsunuz ki kraliçemiz için. E, klan oyunlarındakini alamıyorum, yoksa çöpe gidiyor. Ama kraliçe faslına geçmeden evvel bir araştırma laboratuvarına tekrar dönelim istiyorum dostlar. Araştırma laboratuvarında ne basalım biliyor musunuz? Ejderha basalım. Düz ejderha. Bence en iyisi güzel olacak. Ejderhayı da bastım gitti dostlarım. Geldim buraya. Bir tane daha savaş çekici almak istiyorum. Bu savaş çekiciyle birlikte tekrardan yükseltme yapmak istiyorum. Aldım çekicimi. Geldim. Araştırma laboratuvarımı açtım. Kara iksir birliklerinin olduğu bölgeye geldim. Şimdi binici ile cadı arasına gidip geliyorum aslında. Neden? Çünkü e, cadı aç, açtığımda süper birliğim açılıyor. Yani cadı bastığım zaman. O yüzden içimde cadıdan yana bir istek vardı ve cadıyı bastım, kullandım. Süper cadıyı açmış oldum. Ama e, gene çekiç alabileceğim binici için. Ama şimdi mi alırım yoksa Klan Ligi'nden mi e, sonra mı alırım emin değilim. Şu kraliçeyi bir aradan çıkartayım ben. yüz otuz sekiz bin kara iksir istiyor bizden. Şöyle bir basalım, kitabımızı kullanalım, direkt kraliçeyi kaldıralım. Ardından kraliçemiz için kullanabileceğimiz bir çekicimiz var ki bunun yanı sıra bir de kitabımız vardı orada dostlar. Bildiğiniz gibi klan oyunlarında. Şöyle hazine kaynaklarını bir toplayalım. Gayet güzel. Dışarıdan bu arada neyici geçiyor bilmiyorum ama bir megafon sesi var. Kraliçem şurada yüz kırk üç bin istiyor benden. Ama kitabımızı aldığımız için klan oyunlarında toplayabiliyoruz. Taş alayım ben buradan. Engel küreği mi alsam? Kara iksir mi? Kara iksir alayım ya. Şu an kara iksire daha çok ihtiyacım var. Ee, bir de polis geçiyor. Dıt bıt dıt her şeyin sesi geldi be. Yeter be, video çekiyoruz burada ya. Taş aldım. İksir aldım. Yan taraftan da iksir. Bir tane kahramanlar kitabı. Ödülleri topla, yapıştır gelsin. Buradan bir de rün alırız diye düşünüyorum ama rün için daha bekleyeceğiz. Şimdi baskın madalyasına geldim. Buradan kara iksir alabiliriz. Bir de biliyor musunuz? Bir de biliyor musunuz? Yani benim bir bahtsızlığım. Şu inşaat çekicini alayım ben bir unutmadan. Kesin kafam karışır. Ordu kampı basamam. Ee, çok saçma. Şimdi videonun başına ne güzel. Şöyle basalım şu yavrucağa. Videonun başında bir ne güzel ne vardı? Tüccardan istediğimiz kadar tek seferde istediğimiz kadar şey alabiliyorduk. Ganimet. Ha, ganimet. Şimdi alamıyoruz. Bir haftada bir tane sınırlaması getirdiler. Püh, ne yaptınız ya? Yükseltme yapacağım zamanı buldunuz. Boşu boşuna biriktirdim madalyaları be.
Neyse, ben bu şeyimi sakin. Şimdi büyülü öğelerimi kontrol ettim. Ordu kampı basmıştım. Madalya kısmına geliyorum. Bu madalyayı harcamak istemiyorum. Ligden sonra kullanabileceğimizi düşünüyorum. Bir elimizde bir kalsın. Orada bir dursun. Değil mi? Şimdi köyden ayrılmadan evvel şöyle bir atıcıyı basayım. Hızlandırma iksirlerim vardı. Basayım ikisini de. Normalde atıcımız üç gün yükseltme süresi ama biz daha az, hemen saatler içinde atıcıyı bitiririz. Bu sayede araştırma laboratuvarımız ben ganimet kasarken boş durmaz dostlar. Çünkü burada kraliçem için çekicimi kullanacağım. Ardından da depoyu dolduracağım. Depoyu doldurup gelip aldığım kitabı kullanacağım klan oyunlarından gelen. O sebeple çekici basayım. Zaten her halükarda depoyu dolduracağım için bir zararı olmayacak çekici benim kitaptan önce kullanmamın bana. Şimdi gayet güzel geldik. Bayağı bir iş yaptık aslında baktığımız zaman köyde. Ara sıra bir de büyülü öğeleri kontrol etmekte fayda var biliyorsunuz. Şöyle bakıyorum. Baskın madalyasıyla şuradan iksir satın alayım ben. Ee, şurada ben var ya inşaat kitabı almaya karar verdim ya. Ben e, taşla inşaat kitabı alacağım dostlar. Ardından ne yaparım biliyor musunuz? Bu inşaat kitabını alırım. Bunun üstüne bir de kahramanlar kitabı alabilirim. Yani taşım kalıyor. Evet. Aynen öyle. Oo, tadından yenmiyor şu an. Bu tamamdır. Şimdi ben bu iksirle bir tane de ordu kampı basayım yavrum. Ama tabii alamıyoruz şu an, iksir satın alamıyoruz. Püh size. Neyse şuradan satın alacağım. Ben dayanamıyorum. Dayanamıyorum. Ne yapayım? Ne yapayım? Şuradan bir ordu kampı basalım dostlar. onuncu seviyeye bir ordu kampımızı daha yükseltelim. Kitapla birlikte tak tak bitirmiş olduk. Ordu kamplarının iki tanesini de aradan çıkartmış olduk. Şimdi şöyle bakıyorum, üç buçuk milyon istiyormuş bizden. Çok istiyorsun be yavrum sen de. Bayağı bir şey istiyorsun ya. Neden bu kadar fazla istiyorsun? Büyülü öğelerimi tekrardan bir kontrol edeyim. Altın jönüm var. Kahramanlar kitabım kalmış. Ee, yükseltmelere bakalım. Atölyemiz. O birazcık daha bekleyebilir şu an. Ben duvar basarak altın rünümü bir kullanayım elimdeki ve klan oyunlarından o e, bonus ödülümü altın rününden yana kullanayım ki e, o ne güzel sıfır sıfır denk geldi ya ucu ucuna. Şimdi bir duvar daha bastım. Mükemmel. Şimdi rünümü kullanıyorum.
Yükseltmelerimize bakalım. İki tanesi boşta biliyorsunuz ki inşaatçımızın. Burada aslında ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz? Cehennem kulemiz var. Bayağı bir ganimet istiyor. Basayım gitsin, aradan çıksın. Zaten arada lig var. on bir gün boyunca karakter zıt vıt yükseltmesi yapamayacağız ligimiz olduğu için. Bir de iksir deposu bastım. Bunları aradan çıkarttım. Bekleriz efendim. Bekledikten sonra da devam ederiz. Bir haftacık ara ver-, verdikten sonra değil mi? Klan oyunlarındaki ödülü de toplayayım dostlar. Şurada bonus ödülüm altın jürümdü biliyorsunuz ki altın jürümde alıp aradan çıkartmış olayım. altmış taş kahramanlar kitabı, altın jürü inşaat iksiri, engel küreği ve buradan ne almış oldum? Araştırma iksiri almış oldum. Kapıdan tırmalama sesi geliyor çünkü evimizde bir paşamız var, köpüşümüz var, kapıyı tırmalıyor. Aa, kapıyı aç, kapıyı aç diyor ama açmayacağım canım, video çekiyorum. Evet dostlar, ben birazcık beklemeye gidiyorum artık. Sizler de izlemeye devam edin. Birkaç saniye sonra bir buçuk hafta ileriye gideceksiniz. Bense beklemeye devam ediyorum dostlar. Bir buçuk hafta değil, birkaç saat sonra geldim dostlar. Bir tane inşaatçım boşalmış. Bildirim geldi. Unutmuşum inşaatçımın boşalacağını. Neyse ki elimizde ganimetimiz var. O sebeple değerlendireceğiz bunu. Şu anda bir araştırma iksirlerimi alayım ben şuradan. Araştırma laboratuvarımın çok az bir zamanı kalmış. Basıyorum onu, hızlansın kendisi, hemen bitsin istiyorum atıcımın inşa-, e, yükseltmesi. Bunun yanı sıra ganimetimi de doldurdum bu süreç içerisinde ve kraliçemi basmak için bir engelim kalmadı dostlar. Bir seviye daha vereceğiz bu garibana. Kapı çalıyor, ne güzel misafiriniz geldi. Kapıyı açar mısınız? Hayır. Şimdi kraliçemi basacağım dostlar ve yükselttim. Kitabımı da bastım. Tertemiz bir şekilde elli üçüncü seviyeye getirdim canım kraliçemi. Şimdi dostlar ne yapalım artık? Bakıyorum büyülerimi bir göz gezdireyim. Kışlama basmak istiyorum çünkü elimde inşaatçım kalmayacak. Ee, na Allah. Ne yapacağımı bilmem lazım. Ganimeti bir boşaltayım. Kışlamın istediği maliyeti kadar boşaltıp elimde kalan ganimetle beraber de kışlamı basarak artık orada yükseltmeye vereceğim o yavrucağa. Kendi süresiyle yükselecek. Belki de inşaatçı iksiri de kullanabiliriz. Belli olmaz sağımız solumuz açıkçası. Şimdi duvarlarımızın bir kısmını bastık. Aziz Allah, ezan okunuyor ama biraz cümlemi bitirmem lazım. Kışlama geldim dostlar. dokuz milyon istiyordu benden ve bastım gitti. Kışlamı yükseltmeye verdim. O kendi süresinde yükselecek ama şuradan bir inşaat iksiri alıp işleri belki bir tık hızlandırabileceğimi düşünüyorum. O sebeple dostlar şuradan inşaat iksirimi iki tane alabiliyorum zaten. Aldım gitti ve burada basayım. iki, iki gün değil yirmi saat hızlansın. Ay sinek gelmiş. yirmi saatlik bir hızlandırma verelim yavrucağımıza. Şuradan da ganimetimiz varmış. Onu da alalım.
Ve böylece burada aslında var, ben madalyalarla e, lige çok az kaldı. E, azıcık bir zaman var. Saatler sonra lig başlayacak. Hazırlık gününü say, e, de sayıyorum tabii. Saatler sonra lig başlayacak. O yüzden burada aslında bir e, kahraman iksiri alsam güzel olabilir dostlar. O sebeple buradan e, hem araştırma hem de kahraman iksiri alarak, iksiri alarak ayrılacağım. Şuradan kahraman iksirimi de alayım iki tane. Tamamdır. Zaten e, şundan vardı. Bir tane daha alabiliyormuşum. Bir tane daha alayım. Göz çıkarmaz. Evet. Tamam gibi gözüküyor ya. Baskın madalyasıyla alacağım. Başka bir şey kalmadı galiba yani. Aklıma bir şey gelmiyor. Neyse dostlar, ben artık beklemeye geçiyorum. Sizler de izlemeye devam edin. Arada inşaatçım boşaldı. Tekrardan köyümüzü ziyaret etmekte fayda var. Ganimetimiz de ağzına kadar dolu. Klan kalemde. Aynı şekilde dostlar, buradan bir kahramanlar <laughs> taşla birlikte kahramanlar kitabı almayı planlıyorum ve kahramanlar kitabı aldıktan sonra kraliçeyi basacağım. Elimde kalan ganimeti eritip köyden ayrılacağım dostlar. Klan liginin sonuna kadar çekiç mekiç alabileceğimiz bir durum söz konusu değil çünkü. sekiz yüz yetmiş dört tane taşım var. sekiz yüz yetmiş yedi oldu. Şuradan bir tane kahramanlar kitabı alıyorum ve bu sayede kraliçemi basabileceğim. Yaklaştıralım bakalım, yavrucağımız bizi bekliyor zaten. elli üç seviye kraliçemiz. Tıklıyorum ve elli dördüncü seviyesini veriyorum dostlar ve kraliçemi elli dördüncü seviyeye getirdim. Bir seviyecik daha versek dümdüz özelliği de açılacak. Kraliçemi hallettim dostlar. Atıcıma da zaten hızlandırma iksiri basmıştım. O bittikten hemen sonra zaten altı saati vardı. Hızlandırma iksiriyle beraber bir beş dakika, beş on dakika içinde bitmiş oldu. Hemen ardından balon bastım. Balon da zaten yükseltmesine devam ediyor. Aynı zamanda araştırma iksirim, iksirlerimi de hızlı hızlı bastım ve o yükseliyor. Birazdan hatta çok uzun sürmeden bu da bitecektir. Balonumuzun yükseltmesi de. Bu sayede dostlar balonun da sekizinci seviye vererek aradan çıkartmış olacağım. Şimdi elimdeki ganimeti eritmek istiyorum. Biliyorsunuz ganimetim bayağı bir dolu. Şöyle klan kalemden biraz ganimetimi daha çekeyim. Duvarları basarak işimize başlayalım. Bas gitsin. Bas gitsin. Yani ne olacak? Harca harca bitmez. Bozdur bozdur harca bir sürü ganimet. Bas gitsin. Bas yavrum. Ve mükemmel bir dokunuş. Değil mi? <laughs> Şimdi iksirimiz de var on iki milyon. Şu aradaki boşlukları tamamlamak istiyorum. Örüntümüz bozuluyor yani burada. Şunu da basalım tertemiz bir şekilde. Klan kalemde hala ganimetim vardı. Çekiyorum ganimetimi. Şöyle yaklaştırayım. Güzelce görelim. Bas gitsin. Bas gitsin.
Vallahi gayet güzel oldu diyebilirim. Ordu kampımı da yükseltmeye veriyorum ve aradan çıkartıyorum dostlar. Ordu kampımızı da yükseltmeye verdik. O arada yükselsin. Artık e, bekleyeceğiz değil mi? İnşaatçılarımız boşalsın, ligimiz bitsin, madalyalarımız gelsin. Biz de devam edelim dostlar. Klan ligimiz tamamlandı dostlar. Ganimetimizi çekelim klan kalemizden. Gayet güzel. Araştırma laboratuvarımız boşta. Bir tane inşaatçımız boşta. Gayet güzel işler yapabileceğiz. iki yüz seksen madalyamız var. Bu madalyalarla neler yapacağız? Neler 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 yapacağız. Bir tane araştırma, bir tane araştırma ne ya? Bir tane e, savaş çekici, araştırma çekici nedir ya? Bir tane savaş çekici alıyorum. Bir tane inşaat çekici alıyorum. Geride kalan bir tane ordu kampım vardı. Ordu kampımı bitireceğim dostlar. Çekiçle beraber ve, ve gördüğünüz gibi dokuz günlük bir yükseltme süresinden kurtularak buradaki ordu kampımı da bitirmiş oldum tertemiz bir şekilde. Bunun yanı sıra araştırma laboratuvarıma giriyorum dostlar. Neler basabiliriz, neler basabiliriz, neler neler. Binici tabii ki. Neden binici diye düşünüyorum. Çünkü Kara İksir Birliği ve çok aktif olarak kullandığım bir birlik hibrit ordusuna dahil olduğu için. Bunda da savaş çekicimi kullanarak hibritimi yükselttim ve çok güzel bir şekilde kara iksir kullanmaktan da kurtulmuş oldum dostlar. Şimdi bakıyorum büyülü öğelerime. Burada rünlerim var, iki tane altın. Ama onun haricinde pek de bir büyülü öğemiz kaldığını söyleyemeyeceğim. Şimdi araştırma laboratuvarına girip madenci basma isteğim var. Ee, bakalım basılacak başka neyimiz var diye şöyle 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 büyülerimiz var aslında ama ben madenci yükseltmeye vermek istiyorum dostlar. Hazır biniciyi basmışken madenciyi basmamak olmaz. Madenciyi bastım. Tertemiz bir şekilde orada yükselsin. Kalan madalyalarımla araştırma iksiri alsam gayet güzel olur gibi duruyor. Ama belli de olmaz. Belki de almaya da bilirim yani. Benim sağım solum belli olmuyor. Bir tane inşaatçım var. Dolmayı bekleyen. O inşaatçımıza ne versek ne versek neyi yükselttirsek. Şöyle bir altın rünüm vardı. Onu kullanmak istiyorum bir tane duvar bastıktan sonra. Altın rünümü de kullanıyorum dostlar. on iki milyonluk depomu ağzına kadar doldurdum. Gördüğünüz gibi ne basabiliriz burada altınla beraber bize ne bastırıyor yavrum? Kartal topu basabiliriz. on bir milyon istiyor dostlar. Kartal topu basmak çok manidar geldi bana. Çok doğru, hoş olacakmış gibi geldi. O sebeple kartal topumu da bastım. on bir gün boyunca, on bir gün, on bir gün boyunca inşaatçıma veda ettim. Ve an itibariyle dostlar yükseltme videomuzu da burada noktalandırma vaktimizin geldiğini düşünüyorum. Burada e, güzel şeyler yaptık. Neler yaptık? Kartal topumuz şu anda yükseltmede. Yeni gelen binalarımızı inşa ettik. Araştırma laboratuvarında birden fazla yükseltme yaptık. Laboratuvarın kendisini yükselttik. Klan kalemizi yükselttik. Depolarımızı yükseltmeye verdik. E, bir iki tane depo yükselttim. Bunun yanı sıra dostlar ordu kamplarımı yükselttim. Kışla yükselttim. Zaten e, Karakterlerimi yükselttim. Görmüş olduğunuz gibi gayet güzel bir seviyeye getirdiğimi söyleyebiliriz. İnşaatçımız boşaldığında da kraliçemi direkt olarak elli beşe getireceğim. Onun da bir tık daha özelliğini ilerletmekte fayda var diye düşünüyorum. Yaptıklarımız bunlardı dostlar. Unuttuğum bir şey olursa artık affınıza sığınıyorum. Dediğim gibi bu videoyu çekerken iki hafta önce çektim daha doğrusu bu videoyu ben. Ama e, böyle modum çok düşüktü. Zaten iki hafta boyunca kanala video yüklemedim biliyorsunuz ki. E, iki hafta sonra ilk videomuzu dün yükledim. Böyle modum düşüktü. Kamera karşısına geçecek gücüm yoktu daha doğrusu. Yani oluyor yani, insan bazen böyle dönemlerden geçebiliyor. O sebeple videoyu çektim ama webcam kısmını böyle kamera karşısına geçip de hani bir an çekerken aynı zamanda yapmamıştım. Sonradan siz de videoyu sadece sesle duymayın. Hani benim yüzüm de olsun diye ekleme yaparak artık editi bu şekilde tamamlayacağım. İnşallah hoşunuza gider. Böyle bir tık neler yaptığımı hatırlamakta zorlandım ama <laughs> yine de keyifli bir yükseltme videosu oldu. İnşallah sizler de benimle birlikte keyif almışsınızdır dostlar. Artık veda etme vakti geldi. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı, yorumlarda bol bol yorum bırakarak bana destek olmayı ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın dostlarım. Ben video attığımda pusuda beklemiş gibi zınk diye gelip videoları izlemeye başlamak istiyorsanız da kanal bildirimlerini açmayı ihmal etmeyin. Ben Busewio. Sıradaki videolarda görüşene dek kendinize çok iyi bakın dostlarım. Hoşça kalın.